Herkese merhaba. Bu videoda yüzyıllarca büyük bir korkuyla hikayeleri anlatılmış, üzerine kitaplar yazılmış, filmler ve diziler çekilmiş Kont Drakula'dan bahsedeceğiz. Dracula ilk olarak bin sekiz yüz doksan yedi yılında Bram Stoker tarafından yazılmış bir romanda karşımıza çıkmıştır. Bu kitapta Dracula şöyle tasvir edilmiştir. Yüzü güçlü, çok güçlü, kartal gibiydi. İnce burnunda yüksek bir kemer, tuhaf bir şekilde kemerli burun delikleri vardı. Alnı azametle kubbeleniyordu ve şakaklarındaki saçlar seyrekti ama başka yerlerde boldu. Kaşları gürdü. Burnunun üzerinde neredeyse bir araya geliyordu ve kendi gürlükleriyle kıvrılıyor gibiydiler. Ağzı ağır bıyığın altından görebildiğim kadarıyla kararlı ve azimli görünüşlüydü. Tuhaf bir şekilde keskin dişleri vardı. Bunlar dudaklarının üzerinde çıkıntı yapıyordu. Dudaklarının dikkat çekiciliği kırmızılığı, o yaştaki bir adam için hayret verici bir canlılığa işaret ediyordu. Kulakları solgundu ve tepeleri oldukça sivriydi. Çenesi geniş ve güçlüydü. Yanakları zayıf ama diriydi. Yarattığı genel etki sıra dışı bir solgunluktu. Romana göre Dracula bir vampirdi. İnsanların kanını içerek hayatta kalabiliyor ve anlatılanlara göre vampirlerin atasıydı. Ölümsüzdü. Bir insan tarafından öldürülmesi imkansızdı. Fare, kurt, yarasa gibi hayvanlara dönüşebiliyordu. Küçük aralıklardan geçebilme özelliğiyle kurbanlarına kolayca ulaşabiliyordu. Aynı zamanda hayvanlara hükmedebiliyordu. Gündüzleri güçsüz ve zayıftı. Bu yüzden yalnızca geceleri avlanırdı. Peki vampirlerin atası olan Kont Dracula nasıl vampir olmuştu? Kont Dracula, büyücülük okulundan öğrendiği büyüler yardımıyla ölümden kurtulmuş ve ölümsüz olmuştu. Fakat yaşarken yaptığı korkunç kötülükler nedeniyle lanetlenerek bir vampire dönüşmüştü. Bir kişiyi insan kanını içmeye mahkum eden kötülük ne olabilirdi? Fantastik karakterler ve olaylar genellikle gerçek kişi ve olaylardan beslenerek oluşur. Dracula karakteri de gerçek bir kişiden esinlenerek ortaya çıkmıştır. Dracula'nın gerçek hikayesi tarihimize ve ülkemize hiç de yabancı değildir. Dracula karakteri üçüncü Vlad'dan esinlenilmiştir. Peki Ulah Prensi Vlad'ın ülkemizle ilişkisi nedir? Vlad'ın babası ikinci Vlad, Osmanlılara yenilince onu ve kardeşi Radu'yu rehin olarak Osmanlı'ya vermek zorunda kaldı. Vlad, Osmanlıların elinde rehin olarak önce Kütahya'da, ardından Tokat ve Edirne'de diğer şehzadelerle birlikte yaşadı ve eğitim aldı.
Birlikte büyüyüp eğitim aldığı önemli kişiler arasında Osmanlı'nın en önemli padişahlarından olacak olan dönemin şehzadesi Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet vardı. Birlikte Aristo mantığı, din, matematik ve Türkçe gibi dersler aldılar. Sultan ikinci Murat'ın esirler arasından Vlad'la özel olarak ilgilendiği söylenmiştir. Vlad'la Fatih Sultan Mehmet arasında çocukluk döneminden kalan samimi ilişkiler nedeniyle Fatih Sultan Mehmet tahta geçince Vlad'ın yükselmesi için gerekli desteği ona sağlamıştır. Vlad, İkinci Kosova Savaşı sonrasında Osmanlı desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişiminde bulundu. Ancak kısa bir süre sonra Macaristan tarafından desteklenen Eflak Voyvodası ikinci Vladislav tarafından yenilgiye uğratıldı ve Boğdan'a sürgüne gitti. bin dört yüz elli altıda Belgrad kuşatması sonrasında Fatih tarafından Vlad'ın emrine ordu verildi. Vlad bu orduyla Eflak'ı yeniden kuşattı ve ardından üçüncü Vlad adıyla Eflak Voyvodası oldu. üçüncü Vlad'la Fatih arasındaki bu samimi ilişki bozulmaya başladı. Çünkü Vlad Osmanlı'ya esir düşmesini hiç unutmamış ve içinde büyük bir kin biriktirmişti. Bu kinini gücü ele geçirince de ortaya çıkarmıştır. Vlad, Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon seferini fırsat bilip Osmanlıların topraklarına saldırmıştır. Fatih, Vlad'a tahammül göstererek geri çekilmesi durumunda karşılık vermeyeceğini söylemiştir. Vlad'ın saldırgan tutumu devam edince Fatih'in emriyle Osmanlı ordusu harekete geçmiştir. Bu ilk savaşta yirmi bin Osmanlı askeri esir düşmüştür. Burada eşi benzeri tarihte görülmemiş büyük bir vahşet yaşanmış, binlerce asker kazıklara geçirilerek öldürülmüştür. Cesetleri o halde korku salmak için sergilenmiştir. Bu yaşanan durum üzerine Fatih Sultan Mehmet ordusunun başına geçerek Vlad üzerine yürüyüşe geçmiştir. Osmanlı askeri Eflak'a ulaştığında inanılmaz bir manzarayla karşılaşır. beş kilometrelik bir alanda kazıklara geçirilmiş binlerce insan cesediyle karşılaşmışlardır. Anlatılanlara göre bu iğrenç tabloyu görenler aklını kaçıracak duruma geldiler. Kimisi kustu, kimisi ise ilk defa böyle bir şey gördükleri için şok geçirdi. Bu yaşananlar Vlad'a Kazıklı Voyvoda isminin takılmasına sebep oldu ve onun ismini duyanlar büyük bir korkuya kapılmaya başladı. Vlad sadece bununla yetinmemiş, hapishanelerdeki mahkumları, cüzzamlı ve vebalıları serbest bırakarak Osmanlı ordusunun arasına karışmaya teşvik etmiştir. Ama tüm bunlar onun savaşı kazanmasına yeterli olmamıştır.
bin dört yüz altmış iki yılında üçüncü Vlad'ın ordularının yenilmesiyle Eflak yeniden Osmanlı Devleti'ne geçti. Vlad, Erdel'e kaçarak Macaristan Kralı'ndan yardım istedi. Ancak Macaristan Kralı Osmanlı ile ilişkilerini bozmamak için yardım talebini kabul etmedi. Vlad, Macaristan Kralı'nın emriyle bin dört yüz altmış iki yılında tutuklandı ve Budin'e gönderildi. Önce hapsedilen Vlad, daha sonra kral ve ailesiyle iyi ilişkiler kurdu. on iki yıl süren sürgün dönemi bin dört yüz yetmiş dört yılında sona erdi. Bu tarihten itibaren Eflak'ı yeniden ele geçirme planları yaptı. bin dört yüz yetmiş altı yılında Eflak'a döndü ve yeniden voyvoda ilan edildi. Aynı yıl üç yüz askeriyle birlikte yeniden Osmanlı ordularına yenildi. Öldürülen üçüncü Vlad'ın kesilen başı öldürüldüğünü ispat etmek için İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet'e gönderildi. Cenazesi Vlad'ın kendisini yaptırmış olduğu Komana Manastırı'na gömüldü. İnsanlar savaşı kaybetmemek için her yolu deneyen bu korkutucu liderin ölebilmiş olduğuna inanmadı. Vlad'ın aslında ölmediği, ölümden kurtulduğu, bir vampir olarak hayatına devam ettiği rivayeti tüm Avrupa'ya yayıldı. Tüm bunlara rağmen Rumen halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etti. Bazıları ise onu yüzyıllar öncesinde tüm Avrupa'ya korku salan büyük bir lider olan Atilla'nın torunu olduğunu iddia etti. Kazıklı Voyvoda bir vampir olarak yaşamaya devam etmiş mi bilmiyoruz. Ama Avrupa tarihine adını yazdırmayı başarmıştır. Osmanlı'ya duyduğu büyük öfke onu büyük bir katile dönüştürmüştür. Kurbanlarına uyguladığı büyük işkenceler herkeste korku uyandırmıştır. Kimileri ise anlatılanların yanlış olduğunu ve onu ülkesini korumak isteyen büyük bir lider olarak düşünmüştür. Sizce Vlad gözü dönmüş bir katil miydi yoksa yalnızca ülkesini korumak isteyen bir lider mi? Videoların devamının gelmesi için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki video konusunun ne olmasını istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.